Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta yani videomuzla beraber oynuyoruz. Arada sırada kayıta bakacağım ben. Arkadaşlar. Masalımızın tanıdığı Beril diye biri varmış. Biliyorsunuz onun video, eğer seyrediyorsunuz onun videosunun sonunda çıkmıştı. Çıktı. O zaman ona unicorn vermişti. Bana da dragon verdi. Hemen şu fly'de yapalım. Ay, yapamıyoruz. Stop right. Oyun bir an buga girdi arkadaşlar. Bir de arkadaşlar mouse'u niye böyle derseniz abi. Abi ben de bilmiyorum. Hadi şimdi okula gidelim. Uçuyoruz. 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 Arkadaşlar bu arada trade'lerim kapalı, açmayacağım da. Beril'e söz verdim. Hiç kimseyle bunu hiç kimseye vermeyeceğim ve trade'de yapmayacağım. Size de vermem. Belki veririm. Belki vermem. Şöyle bakıyorum da. Görevlerimi yapsam diye düşünüyorum. Yapayım. Şuraya gireyim. Ben hep Masal ablamızın petine bindim. Hep. Hep. Fly right. Ride'e bindim daha önce biliyorsunuz. Puma var. Bunu da Beril arkadaşım. Beril'e verdim. Niye Beril diyorum? Beril bizden bayağı. Hadi hadi. Hadi hadi yavrum. Aslanım. <laughs> Nasıl uyumak bu? Arkadaşlar düşünsenize ben video çekiyorum böyle uyuyorum havada. Piş. <laughs> Öyle bir şey olsa zaten abonelikten herkes çıkar.
Arkadaşlar bu arada da bilip bilmeyenler, bilenler vardır, bilmeyenler de vardır. Size şöyle söyleyeyim. Artık yeni güncellemelerle bir güncelleme de üstüne binip yemek ya da su içiremiyorsunuz. Hiçbir şey yaptıramıyorsunuz. Bak yıkamadığım için hasta oldu. Ama kendi söyledi. Yıkanmayacağım dedi. Bahane uyduruyor. Ağzında öyle ateşi ölçerle gezeceksin. Kaçmış. <gasps> Derecesi de 1. Ben Dragon'un sıcak olmasını hiç şaşırmıyorum. Ejderha. Ya, ejderha. Niye? Çünkü sıcak o zaten ateş püskürttüğü için, yani ateş püskürttüğü için hiç ateşinin düşmesi normal bulmuyorum. Yani ateşin düşmesi demez, ateşin yükselmesi. Doğru değil bence. Hadi hastaneye gidiyoruz yarım saat. <gasps> Ne olur hastaneye götür beni diye anırıyor orada. Selamünaleyküm. Allah. Bu dövmeye geldiler herhalde. Mevzu çıktı kardeş. Bu masal ablanız mı seyrediyor? Ya şu mouse'a çok uyuz oldum. Neyse düzelir. Hangisiyle oturuyoruz? Buraya oturamıyorum. Heh, oturdum. Arkadaşlar burada size bir bug göstereyim mi? Bakın şu anda ben oturuyorum ya. Şimdi bakın arkadaşlar. <laughs> Sandalyede uyuyorum. Hiç kimse de oturamıyor. Ben şu anda sandalyede uyuyorum. Bu da bir bug. Size göstereyim dedim. <laughs> Bunu evde ya da oyunda evde, yani o Adopt Me'deki evde denesek olur mu? Kafamda öyle bir soru işareti dolanıyor. Halay çekiyor.
Lanet olsun ya. Lanet olmasın. Masal ablanızdan habersiz çekiyorum yani oyunu. Her video Masal ablanızdan habersiz galiba. Senin su. <laughs> Akvaryumun içindeyiz. Niye içmiyor? Buraya geldiğimiz an adam bir şey yapabilir. Pet su içme, direkt pet su içmeye başlıyor. Niye? Çünkü bakın su var. Bir de ben niye yüzemiyorum su varsa? Ben niye yüzemiyorum? Böyle bir şey de var. Nasıl? Paraya bak, 601. Video başladığımda 500 ile başladım. 600 ile herhalde 700'e bitireceğim videoyu. Arabaya bak. <laughs> Ya niye böyle oyun, niye böyle arabaya bak. Arabanın tekeri nerede olması gerekiyor? Şurada. Arabanın tekeri nerede? Benim kafamda. Kafamda teker var. <laughs> Ya gülmekten öleceğim. Yuh ama. Kaç kere su isteği geliyor. Neyse duşa sokacağım o zaman, içersin orada. Ne yapayım? Aklıma gelen şey yok. Hemen eve gidelim. Nerede gidelim? İşte benim. <laughs> Şaka şaka. Benim evim değil. Nerede ya benim evim? Arkadaşlar benim evim şu ileride. Şu ev Robux'lu mu değil mi hatırlamıyorum. Ama ev istiyor. Ama para atarsanız sevinirim. Oyuna gelip kasa koyacağım. Ya da benim gizli geçidim var Masal ablanızla yaptığımız. O gizli geçitteki kasadan bana para atarsınız. Gelirsiniz, ben aynı sonucu olursunuz. Aşağıda linkini atacağım. Kendi şeyimi, profilimi orada arkadaşlık isteği atarsınız sevinirim. Ve bazı arkadaşlarımı çıkaracağım bir yerin dışında. Az benim kafam. <laughs> Burada kasa var. Burada kasa var. Ne yapsam bu kasayı silsem mi?
Bir sessizlik oldu fark ediyorum. Bir yandan dolaşıyorum, bir yandan geziyorum. Ev o kadar büyük ki aklıma kazıyamadım artık ev. İlk mesaja bakmaya çalışacağım orada. İlk mesaj neymiş? Trading. Dur bir dakika. Şöyle tutayım. Neyse. Trading. Right Puma mıydı? Right Puma. Benim kafam niye hep Right Puma'ya gidiyor? Ben de çok seviyorum. Ama aslında seviyordum o petimi. O petimi seviyordum. Uykusuz kalınca bu ters takla atıyor. Düşünsenize. Ya da ağzından ateş çıkarıyor. Derseniz abi başı neresinden ateş çıkaracak derseniz <laughs> haklısınız. Burası neresi? Dur bir dakika, burası nereye gidiyor? Gel. Arkadaşlar ben gerçekten en sevdiğim Stroller şu bu üçlüyle, yani bebek arabası bu üçlüyle ve bu ve bu. Ben şimdi bunu kullanacağım şimdi. Bu üçlü aslında çok işe yarıyor. Üç arkadaşınız ya da iki para kasmak için iki arkadaşınız gelir. Bir de petinizi koyarsınız. Ya da şöyle üç arkadaşınız gelir, petinizi kucağınızda tutarsınız. Böyle bir şey yaparsınız belki. Şöyle right dedim. Niye right diyorum lan ben? Sessizlik her zaman basıyor. Neyse. Neyse pet oldu. Olay right direkt oldu öldü. Aslında arkadaşlar. Bak ride'e bakın. Bir de fly'a bakın.
İkisinin arasında fark yok. Şöyle yaptığımda direkt böyle gider. Ama Fly'da bir an yukarı çıkıyor. Üst katın nereye gittiğini hala çözemedim. Bilenler ya da bilemeyenler <laughs> desek daha rahat olur. Çünkü benim eve hiç gelmediniz öyle. Ve bir şey daha soracağım size arkadaşlar. Nerede oturuyorsunuz? Aşağı yorumlara yazın. Yorumları açın. Yorumları açın. Yorumlara abone. Herkesin evin kapısı niye kilitli? Heh, bunu açık. Aklımı aldın lan kardeş. Aklım alındı. Bir an geldi ya. Aslında arkadaşlar bir yandan konuşuyorum. Bir yandan da yapıyorum. Oldu mu kafası? Neyse. Arkadaşlar şöyle son görevi de yaptıralım. Ondan sonra bitireyim videoyu. Çok uzun oldu. Hızlıca şöyle arabacıya ışınlanayım, daha kolay oluyor. <laughs> Ne diyeceğimi bilmiyorum. Bu yeni güncellememiz geldi. Geldi. Bu güncelleme daha önce geldi. Geldi. Yeni bebek yanımız geldi. Ama ben önceki bebek alanını daha çok seviyorum. Gerçekten. Önceki bebek alanını çok seviyorum. Adopt Me Please, please eski bebek alanına getir. En sevdiğim bebek. Bir de şurasının gelmesini çok istiyorum. Eski hatırlıyorsun. <laughs> Hatırlayanlar vardır illa ki. Havuz vardı burada. Orada görevini yaptırıyorduk ama yaptırıyorduk. O daha güzeldi ama güzeldi. Bu daha kötü. Son görevleri yap. Nereye gittik biz? İlk defa gördünüz mü suyun altında duran bir dragon? Neyse. Şu yemek görevini de yaptıralım.
Penguen mi var? Allah kahretsin. Penguen pet sandım. Penguen pet sandım. Başka bir penguen pet sandım. Yani başkası öncekini biliyoruz herhalde. Daha başka bir gelmiş de benim haberim yok. Yo, right'ta değilim. Niye ben buna yemek veremiyorum? Oyun right'ta mı biliyor? Ha? Pizzayı vereyim. Nimet de atılmaz yani ya. Neyse arkadaşlar. Yavaştan videoyu bitirelim. Bir video arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik demeden önce Brookhaven katil oyunu değilmiş. Yanıldık. Yazın bitireyim artık. Bir videonun daha sonuna geldik. Öbür videolarda görüşmek üzere. Bay bay.